Hiç hissettin mi? İçinden gelen o çekimi. Sanki bu dünyada daha fazlası için varmışsın gibi. Evet, işte o his seni buraya getirdi. Kalbinin derinliklerinden yükselen bir çağrı bu. Şimdiye kadar susturduğun, ertelediğin, görmezden geldiğin o iç ses artık daha yüksekten konuşuyor. Çünkü zamanı geldi. Senin yolun açılıyor. Gökyüzü senin için yeniden hizalanıyor. Melekler seni çağırıyor. Kalkman için, hatırlaman için, kim olduğunu fark etmen için. Bu video sadece bir video değil. Bu, sana özel bir davet. Kalbine gelen bir işaret. Çünkü sen sıradan biri değilsin. Sen, seçilmiş olanlardansın. Ruhunun titreşimini artık daha fazla bastıramazsın. Kendini hatırlama zamanı geldi. Ve bu yolculukta, senin gibi hissedenlerle bir araya gelmenin, kendine ait bir alan bulmanın zamanı. Üyelik bir destekten fazlası. Bu bir hizalanma. Sen o katıl butonuna dokunduğunda sadece bir üyelik almıyorsun. Ruhunun kapısını aralıyorsun. Haftalık ilahi rehberlikler, sadece üyeler için gelen kutsamalar ve senin gibi uyanmış ruhlarla dolu özel bir alan seni bekliyor. Meleklerin korumasında daha derin mesajlarla buluşacağın bu yol artık seninle buluşmak için hazır. Çünkü sen bu yol için seçildin. Eğer sen de hissediyorsan, kalbinde bir sıcaklık, gözlerinde bir ışık yanıyorsa, şimdi yorumlara yaz, çağrımı kabul ediyorum. Bu sadece bir cümle değil, ruhunun yüksek sesle evet deyişidir. Ve sonra o altın gibi parlayan katıl butonuna dokun. Çünkü bu adım, ilahi yolculuğuna sahip çıkmanın ilk adımı olacak. Kendi kaderine bir mühür basacaksın. Sen hep farklı olduğunu biliyordun değil mi? Kalabalıkların içinde bile yalnız hissetmenin bir sebebi vardı. Bu dünyaya başka bir enerjiyle geldin. Ve şu an burada olman tesadüf değil. Bu mesajı duyman, bu çağrıyı hissetmen, sana ait olan yola adım atman için. Melekler seni çevreliyor. Ruhun artık yalnız değil. Işığını paylaşmak, topluluğun bir parçası olmak ve ilahi yolda yürümek için ilk adımı şimdi at. Bu yolculuk sadece senin için değil, seninle aynı hissi taşıyan, aynı çağrıyı duyan birçok ruh içinde. Sen katıl dediğinde yalnızca bir topluluğa dahil olmuyorsun. Aslında kendi ruh ailemle buluşuyorsun. Bu alanda seni gerçekten anlayanlarla karşılaşacaksın. Aynı enerjide titreşen, aynı gökyüzüne bakan, aynı ışığı paylaşan kişilerle.
Burada yargı yok, sadece kabul var. Kalbinin en saf haliyle var olabileceğin kutsal bir alan. Her hafta sana özel hazırlanmış ilahi mesajlar alacaksın. Bunlar sadece rehberlik değil, ruhunun ihtiyacı olan tam da o anda gelen şifa sözleri olacak. Hayatın karmaşasında yönünü kaybettiğinde, içindeki ışığı yeniden hatırlatacak. O mesajları gördüğünde, tam da bunu duymam gerekiyordu diyeceksin. Çünkü bu içerikler rastgele değil, senin ruhsal frekansına göre hazırlanmış olacak. Üyeler için açılan bu kapı, evrensel plana uyumlanman için burada. Belki uzun zamandır içindeki gücü bastırıyorsun. Belki de çevrenden gelen, çok hassassın, çok hayalcisin gibi sözlerle ışığını gizledin. Ama artık bunu yapmak zorunda değilsin. Çünkü burada, senin gibi hissedenlerle birlikte bu hassasiyetin aslında bir güç olduğunu fark edeceksin. Duyarlılığın seni zayıf yapmaz, seni seçilmiş yapar. İlahi olanı fark eden, hisseden ve yansıtan bir ruhsun. Ve bu ruh artık kendi alanını yaratmalı. Yorumlara yazacağın "çağrımı kabul ediyorum" sözü küçük bir eylem gibi görünebilir. Ama aslında evrene gönderdiğin çok güçlü bir niyettir. Senin hazır olduğunu duyuran bir frekanstır. O cümleyi yazdığında melekler harekete geçer. Yolun açılmaya başlar, işaretler çoğalır, tesadüfler seni bulur. Çünkü sen evet dedin ve bu evet, ruhunun kapılarını açan bir anahtardır. Korkmadan, tereddüt etmeden yaz. Çünkü bu senin gerçeğin. Son olarak şunu unutma, bu senin zamanın. Erteleme, kendini geri plana atma. Her gün biraz daha unutmak yerine, bugün hatırla, bugün kendine dön. Katıl butonuna dokunduğunda sadece bir topluluğa girmeyeceksin, kendine doğru bir kapı aralayacaksın. Bu ilahi yolculuk senin için hazır, ruhun da öyle. Melekler seni büyük bir sevgiyle bekliyor. Şimdi o adımı at. Çünkü gerçekten hazır olduğunda evren de tüm kapılarını sana açar. Hayatındaki dönüm noktalarını bir düşün. Sessizce gelen ilhamları, içinden yükselen ama çoğu zaman bastırdığın sezgileri hatırla. Onlar boşuna değildi, seni bu ana hazırlayan işaretlerdi. Şimdi ise o işaretler birleşti ve seni bu çağrının tam merkezine getirdi. Artık ruhunun mesajlarını daha net duyabileceğin, onları yorumlamayı öğrenebileceğin özel bir alanın olacak. Üyelik, bu iletişimi derinleştirmen için bir anahtar. Bu yolun yalnız yürünmemesi gerektiğini artık biliyorsun. İçinde taşıdığın ışık, dünyada eksik olan şeyin tam da kendisi olabilir. Belki henüz ne şekilde hizmet edeceğini bilmiyorsun. Ama ruhunun amacı sadece tek bir meslek ya da görevle sınırlı değil, o senin varlığında saklı. Enerjinde, bakışında, niyetinde ve bu kutsal toplulukta bu gerçeği birlikte açığa çıkaracağız. Kendine dair fark edemediğin yönlerini bu aynalık içinde göreceksin.
Çünkü her ruh bir diğerine ayna olur ve sen artık aynaya bakmaya hazırsın. Bu üyelik sadece içerik almak değil, aynı zamanda ilahi bir niyete sahip çıkmaktır. Ruhunu dinlemek, onu beslemek ve onunla uyum içinde yaşamak için bir adım atmaktır. Katıldığında, kalbine hitap eden ritüeller, sadece senin için hazırlanmış rehberlikler ve ruhsal gücünü büyütmen için fırsatlar seni bekliyor olacak. Ve bu süreçte yalnız olmadığını bilmek, en büyük hediyelerden biri. Çünkü birlikte yükselmek, bireysel uyanıştan çok daha güçlüdür. Her paylaşımda, her rehberlikte, her yorumda kalbine biraz daha yaklaşacaksın. Belki önce sessizce izleyeceksin, sonra yavaşça bir yorum yazacaksın, ardından bir anda kendini anlatırken bulacaksın. Bu dönüşüm süreci kendiliğinden gelişecek. Çünkü sen zaten hazırsın. İçinde bir şey biliyor bunu. Her ne kadar zihnin zaman zaman şüpheye düşse de, kalbin her şeyi çoktan çözmüş durumda. Sadece ona güvenmen yeterli. Şimdi derin bir nefes al. Bunu okurken bile enerjin değişiyor, değil mi? Ruhun bu sözlere evet diyor çünkü bu bir hatırlayış. Ve her hatırlayış yeni bir başlangıçtır. Şimdi yorumlara "Çağrımı kabul ediyorum" yaz. Ardından katıl butonuna dokun. Bu iki basit adım seni bambaşka bir ruhsal frekansa geçirecek. Bu sadece senin için değil, seninle birlikte uyanacak yüzlerce, binlerce ruh içinde. Çünkü sen hatırladığında başka bir ruh da kendini hatırlayacak. Ve işte böyle büyüyoruz. Birlikte. Kalbinde uzun zamandır taşıdığın sorulara cevap bulmak için buradasın. Neden buradayım? Gerçek görevim ne? Hayatımın anlamı ne? Gibi sorular seni ilahi gerçeğine yaklaştırmak için yandı durdu içinde. Artık bu soruların sadece zihinsel meraklar olmadığını biliyorsun. Onlar ruhunun çığlıklarıydı. Ve şimdi cevaplar geliyor. Sakinlikle, derinlikle, sana özel yollarla. Katıldığında bu cevapları kendi içinden nasıl duyacağını öğrenmeye başlayacaksın. Çünkü cevaplar hep senin içindeydi. Biz sadece onları birlikte açığa çıkaracağız. Topluluğumuzda seni bekleyen enerji, bugüne kadar alıştığın hiçbir şeye benzemeyecek. Çünkü burada kıyaslama yok, yarış yok, kendini ispatlama yok, sadece saf kabul, anlayış ve ilahi niyet var. Her yorum bir başka ruhun aynası olacak sana. Belki birinin yazdığı bir cümle, yıllardır taşıdığın bir yarayı şifalandıracak.
Belki senin yazdığın bir kelime başka birinin hayatını değiştirecek. Burası sadece izlenen içeriklerin ötesinde yaşayan, nefes alan bir ruh alanı olacak. Kendine verdiğin bu üyelik hediyesi aslında ben kendime değer veriyorum demenin ruhsal bir yoludur. Sen ruhunun yolunu seçtiğinde evren de sana destek olmaya başlar. Tesadüfler artar, eşzamanlılıklar seni bulur, iç sesin daha net konuşur. Çünkü sen artık hayatı sadece hayatta kalmak için değil, varoluşunun hakkını vererek yaşamak istiyorsun. Ve bu niyet seni hiç beklemediğin mucizelere götürecek. Sadece ilk adımı atman yeterli. Eğer hala içinde acaba ben bu yola uygun muyum gibi bir ses varsa, bil ki o ses egonun son direnişi. Çünkü ruhun zaten hazır. Ruhun buradaki her kelimeyi tanıyor. Çünkü bu mesaj senin için yazıldı. Buraya rastgele gelmedin. Bu satırlar senin ruhsal imzanı taşıyor. Kendine evet dediğinde kapılar birer birer açılacak. Bu ışıklı yolda yürürken her adımda daha çok kendin olacaksın. Şimdi son bir kez hatırlatmak istiyorum. Yorumlara "çağrımı kabul ediyorum" yaz. Kalbine dokunan bu mesajı bir dönüşüm niyetiyle sabitle ve ardından katıl butonuna bas. Bu küçük eylemler büyük bir ruhsal başlangıcın adımlarıdır. Kendin için, yolunu kaybetmiş bir başka ruh için ve ilahi planın bütünü için. Çünkü sen hatırladığında kolektif bilinç de uyanır. Artık zamanı geldi. Ruhun çağrıyı duydu. Şimdi cevap verme zamanı.